Bu Goblin Slayer mangası böyle zindana düşüp canavarlarla kapışma falan olaylarını ben seviyorum. Karakterin zırhı falan çok hoşuma gittiği için aldım. Ee, çizimleri de ona göre bayağı havalı. Ama çok çocuklara göre değil. Şu zırhın güzelliğinden dolayı aldım. O yüzden e, hoş buldum. Bir de beyaz üzerine siyahın tasarım güzelliği, ondan dolayı aldım. Bu Türkçe olduğu için yetmiş T L'ye alabilirsiniz. Türkçesi yetmiş T L, İngilizcesi beş yüz T L. Bak, üretmenin gücü. Bizim dilimiz o kadar değersiz mi? Onlar ürettiği için mi daha değerli? Bilmiyorum. Bana bunu izah edin yani. Aynı çizimler, aynı hikaye. İngilizce basımı beş yüz T L'ye geliyor bize. Türkçeleştirildiğinde, yani haklar satın alınıp çevrildiğinde yetmiş T L'ye anca satabiliyoruz. Üzücü değil mi? Değer aynı, düşünce aynı, sanatçı aynı. Ama imkanlar farklı. Belki biz üretsek daha farklı olur değil mi? Ya da Türkiye'de ya da yurt dışından mı üretip acaba Türkiye'ye uygun fiyatla bunu vermek gerekiyor? Belki de o da mantıklı olabilir. Ben mangam için Küfi sanatında ikonografik yapılar hazırlamak istemiştim. Ee, onlar üzerine çalışmıştım. Ee, yine sana da o konuda faydalı olabileceğini düşündüğüm hat sanatına dair bir kitap. Bunun üzerinden alıp leke değerlerine çalışabilirsin. Bizim e, Arapça harflerinde, yani Kur'an-ı Kerim'in harflerinde çok güzel manalar var. Çünkü vücudun tam yaratılışına uygun bir şekilde yazılıyor o hareketler, o harfleri çizerkenki hareketler. Oralardan kendine değişik ilhamlar bulabilirsin. Kaybolabilirsin o manalarda. Bir tasarımcı olarak çok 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 değerli olduğunu düşünüyorum. Bu kitabı da elli T L'ye veriyorum. Aa bak, iş başvurusu yapmıştım. Geri dönüş yapmışlar. O bir tane vardı ya, Warhammer figürleri çizmiştim. Ha yok, bu o değilmiş. Ha, hala dönmediler. Ayıp ya. Dubai'den iş başvurusu bekliyordum da hala dönmediler. Adamlar maalesef şu dönemin Araplarıyla çok çalışılmıyor ya. Şimdi bu böyle şeyini de saklamışım bak. Ninja High School e, benim için çok hatırası olan bir şey. Bunun önce küçük ciltlerini bulmuştum ben. Küçük fasiküllerini. Şöyle. E, onları gazetecide okurdum. Gazeteciden alırdım. E, çok bana farklı ilhamlar verirdi. Kamera açıları, pozlar olarak. Şöyle göstereyim. Bunun çizeri ilginç bir adam. Böyle e, çeşit çeşit çizimler var. Ben birçok çizimimi bunlardan referans alarak, yani bunları ilk başta etüt ettim. İlk o öğrendiğim zamanlarda. Mesela şurada bak, bir tane baba yiğit bir adam, robot gibi. Bu da o, bu serinin ciltli Türkçe tam macerası. Çok çok değerli olduğunu düşünüyorum ben. E, benim için değerli olduğu için. Ama içinde birçok güzel çizimli anatomimizi, çizim tarzımızı geliştirebileceğimiz stilizasyonda çizimler var. Renkleri de güzel. Ee, gerçekten o amaçla bakan kişilere şöyle bunu vereceğim. Çok dediğim gibi çok anısı var bende. Aynı değeri verecek kişilere bunu vereceğim. Stilizasyon öğrenmek isteyenler için özellikle. Evet, bunun bedeli bin T L. Almaya da bilirsiniz ama yani alırsanız bin T L'ye buyurun. Yoksa ben bunu <laughs> saklayacağım. Evet, The New Avengers yine çizim tarzından dolayı referans almak için almıştım. Bu kitaba da iki yüz T L karşılığında ulaşabilirsiniz. Niye almışım? Biraz daha bakıyorum. Ya böyle bir şöyle bir adam var. O adam böyle çok tatlış, yani tatlış demeyeyim de böyle referanslı mı çiziyor, nasıl çiziyorsa böyle değişik bir stili vardı bu adamın. Kompozisyon, kamera açıları çok güzeldi. Yüz ifadeleri falan. Bir dönem ondan referans almak için aldım. Şimdi çok ilgimi çekmiyor ama o dönem için güzeldi. İlgisi olan varsa iki yüz T L'ye alabilir. Sıfırını bulabilirseniz elli pound yani iki bin T L'ye alabiliyor musunuz? Kargo hariç. O da iki bin beş yüz falan, belki üç bine çıkabilir. Bilemiyorum. Ben bunu kaça vereceğim şimdi ya? İçinde bunun ne var biliyor musunuz? İkinci Dünya Savaşı, Osmanlı Savaşları, böyle savaş şeyi, ansiklopedisi. Bunu niye biriktirdim? Şöyle. Tamamen referans olsun diye işte savaşla ilgili bir şey yapacağım zaman, ordular yapacağım zaman buradan gidişatı referans alabilirim. Ordu tiplerini, silahları, donanmaları, mesela Rus ordusundan referans alarak bir ırk yaparım, uzaylı ırkı yaparım, ne bileyim gibi gibi gibi. Şöyle bak. Güzel eser. Ben bunu ben bunu bin beş yüz T L'ye bırakıyorum. bin beş yüz T L'ye aha bu kadar kalın kitap senin. Elimde böyle bir figür var. Jujutsu no Kaisen. Bunun figürünü bulamadım internette. Ee, bu boyda. İşte anatomik referans için almıştım yine. üç D'de öğrendiğim zamanlarda bak şuradaki referans şeyleri çok iyi. Anatomi referansı olarak baktığında stilizasyon da var ya, direkt zaten realist, çok mantıklı değil zaten günümüzde. Stilizasyona kaymak lazım. Bir de şu katlamalardaki, işte vücudundaki katlamalardaki detaylar için almıştım. Sonuçta oyun yaparken de aslında oyuncak yapıyorsun. Bak et kalınlığı, bak pantolonun altındaki et kalınlığı. Bunlar nasıl yapılır diye bir de o sıralar e, art direktörlük de yapıyordum. Modelcilere falan gösteriyordum. O yüzden e, böyle bir şey almıştım referans olsun diye. Eli çok güzelmiş bu arada. Elindeki işçilik çok iyiymiş. Bu arkadaşı bin T L'ye alabilirsiniz. Ayakta durmuyor ama bunun böyle bir şeyi olması lazım. Şu dizine destek olan bir parça vardı. Onu bulmam lazım ama bulamasam da bence bin T L eder. Alın. Kendiniz bunu diklersiniz bir şekilde. Olay bu. Şimdi dijital renklendirme öğrenen, dijital renklendirme yapıyorum ben illüstratörüm, artistim diyen herkesin hayali zaten Blizzard'a girmek. Blizzard nedir? World of Warcraft'ı yapan, e, İdaim, işte Dota falan yapan büyük bir firma. Onun da Hearthstone diye bir oyunu var biliyorsunuz. Oradaki e, art bu. Artbook'lardan bir tanesi. Bunu niye aldım? Biz genelde bu çizimleri çok uzaktan, çok küçükten görüyoruz. Bize muhteşem gözüküyor. Halbuki yakından baktığınız zaman çizerlerin hatalarını ve daha doğrusu nasıl düşünmüşler onları görebiliyoruz. O yüzden aldım. Buradaki çizimleri böyle yakın plandan inceledim. Hani nerede nasıl bir illüstrasyon yapmışlar.
Bak şunlara tek tek bakınca mesela adam her yere detay girmemiş. Onu görebiliyorsun aslında. Tamam mı? Sen zannediyorsun ki her yere aynı işçiliği yapıyorlar. Öyle değil. Odak noktalarını yapıyorlar. Bir de şöyle güzel bir şey yapmışlar. Bak çizimin skeç hali ne kadar güzel bak. Skeç hali altında renklendirilmiş hali şöyle. Bunlar da zarar görmeden göstereyim. Bu da böyle bir arkadaş. Dijital renklendirme renk bilgisine referans olarak düşünüyorsanız bunu kaçırmayın diyorum. Böyle kabartılı mabartılı çok güzel. Ya bunu da galiba ucuza veriyorum ha. Vallahi bir iki yüz elliye varmış bu. İstiyorsanız onu alın. Çok uygunaymış. Ben sekiz yüz elli T L'ye veriyorum. İstiyorsanız bunu alın. Bunu alın ama bu kütüphanenizde olsun bence. Çok güzel bir ürün. Herkese tavsiye ederim. İmkanım olsa bunun bütün koleksiyonunu alırım. Bunun bayağı artbook'u var böyle. Evet, bir diğer saman kağıt keyfi Yeşil Fener En Karanlık Gece. Bunun olayı arkadaşlar bir sürü çizim, bir sürü poz, referans ve hem al uzun uzun oku saman kağıt lezzeti, hem çizimler çok güzel hem de bir sürü referans var. Bak mesela şu sahne herhalde almamda sebeplerden biri oldu şöyle. Bunlar benim için güzel referanslar. Hem de şey var. Bu flash şeyde Yeşil Fener kitabında renk referansı çok gördüm. Farklı renkleri bir arada güzel kullanmışlar. Şu sahne belki bir örnek olabilir. Bu da iki yüz elli liraymış. Ya bunu kesin çok daha pahalıya satıyorlardır ya. Bunu göremedim bu arada ha. Bunun farklı bir kapağı var. iki yüz elli liraya veriyorum. Güle güle kullanın. Ha şu, şu bayağı ucuza gidiyor ya. Arkadaşlar bu sadece dört yüz T L. İçinde D C Comics'teki iyi kötü karakterler var. Superman, Batman, Hulk, Hulk yok gerçi. Neyse işte o D C Comics'tekiler. Şöyle karakter ve onunla ilgili bilgi. Niye aldım bunu? Karakter tasarımcıysan böyle şeyler alırsın. Hangi kombinasyondan, hangi güçlerden neler yapmışlar. Fikir sahibi olmak için çeşit çeşit karakter var. İlgilisi için ben tasarımcılara öneriyorum. Güzel bir kaynak. dört yüz T L.